İyi akşamlar dostlar. 20 Aralık 2023 8:23 geçe günün ilk haberi geldi. Oncosem Onkolojik Sistemler Sanayi ve Ticaret AŞ özel durum açıklaması olarak karşımıza çıktı. Ne diyor Oncosem? Oncosem Kazakistan faaliyetleri hakkında bir özet bilgi olarak karşımıza duruyor. Şimdi Oncosem tarafından üretilen ve kemoterapi tedavisinde alan kanser hastalarının arkadaşlar ilaçlarını hazırlayan yüksek teknoloji ürünleri Kazakistan'a gitmişti tabi. Orada Astana National Oncology Center ve Aktobe West Kazakhstan Medical University ve Taraz Zambli Regional Oncology Center anlatmış işte de 3 tane sağlık merkezinde kurumları tamamlanmış ve hastalara hizmet etmeye başlamıştır diyor. Başlangıç olarak hastaların ihtiyacını karşılamak üzere kemoterapi tedavisinde kullanılan tek kullanımlık tıbbi ekipmanlar 2,5 milyon TL tutarında ihracatta gerçekleştirmiştir diye söylüyor. Yani hem arkadaşlar sarf malzeme kullanacak makineleri göndermiş hem de peşinden 2,5 milyon TL ihracatta gerçekleşmiş gözüküyor. Şirket için bulunmaz Hint kumaşı arkadaşlar, hem makineyi ver hem de sarf malzemesini artık bundan sonra ver. Gayet de güzel. 2024 yılında yeni merkezlerle beraber ihracatını arttırarak önemli bir oranda pazar payı elde edilmesi hedeflenmektedir diyor arkadaşlar. Zaten bununla ilgili de daha önce söylemişlerdi. İngiltere'deki firmalarla yarışıyorlar gözüküyor Oncosem. Tabii şirket için uzun vade, orta vade için gayet güzel haberler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.